Eğitim yatırımlarımız geleceğimizin teminatı gençlerimizin daha nitelikli eğitim öğretim süreci geçirmesi içindir. Bilindiği üzere 2023-2024 eğitim ve öğretim yılı yarı yıl tatili 22.01.2024 tarihli pazartesi günü başlayacak olup 02.02.2024 tarihi Cuma gününde sona erecektir.
İl Milli Eğitim Müdürü Osman Bozkan düzenlediği basın toplantısında eğitim yatırımları ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bozkan, 24 derslikli Yayla Ortaokulu tamamlanacak. Bahçelievler Mithatpaşa Ortaokulları tamamlanacak. Olgunlaşma Enstitüsü binası güçlendiriliyor. Yeni Milli Eğitim Müdürlüğü binası tamamlanacak dedi.
Yeni dönemde ilimiz Yayla Mahallesi'nde içerisinde 24 derslikli Yayla Ortaokulu olan Yayla Ortaokulu, Bahçelievler İlkokulumuzun, Mithatpaşa İlkokulumuzun inşaatları tamamlanacak. Zonguldak Olgunlaşma Enstitümüzün güçlendirme ve onarımı tamamlanacak. İl Milli Eğitim Müdürlüğü yeni hizmet binası, Halk Eğitim Merkezi yeni hizmet binası, Rehberlik ve Araştırma Merkezi yeni hizmet binası tamamlanacak. Yarı yıl tatilinde okullarımızın zorunlu elzem olan onarımlarını tamamlayacağız. Tatilde bütün bu süreçleri takip ediyor olacağız. Bize tatil yok yani özetle. Bana ve ekibime tatil yok. Çalışacağız. Öğrencilerimizin okul dışı zamanlardaki eğitim, öğretim ve sosyal faaliyetlerin sürdürülmesi ve bu faaliyetlerin okul içi öğrenmelerle bütünlük içinde olması ise öncelikle velilerimizin öğrencilere desteği ile mümkün olacaktır.
İl Milli Eğitim Müdürü Osman Bozkan, 48 okul öncesi kurumda 3658 öğrenci, 183 ilkokulda 32.899 öğrenci, 113 ortaokulda 27.698 öğrenci, 80 lisede 27.128 öğrenci ve toplam 7.744 öğretmenle birlikte karne heyecanı yaşanacağını söyledi.
Öğrencilerimizin emekleri ve öğretmenlerimizin özverisiyle dolu dolu geçen 2023-2024 eğitim öğretim yılı birinci dönemini geride bırakıyoruz. 2023-2024 eğitim öğretim yılı ilk yarı yılı sona ererken bu süreçte gösterilen özveri ve dayanışma ile birlikte 48 okul öncesi kurumumuzda 3658 öğrencimiz, 183 ilkokulumuzda 32.899 öğrencimiz, 113 ortaokulumuzda 27.698 öğrencimiz, 80 lisemizde 27.128 öğrencimiz ve toplam 7.744 öğretmenimizle birlikte karne heyecanı yaşayacağız.
2023-2024 eğitim öğretim yılı yarı yıl tatilinin pazartesi günü başlayacak ve 2 Şubat 2024 Cuma gününde sona ereceğini açıklayan Bozkan, yeni dönem hedeflerini anlattı.
Eğitim yatırımlarımız geleceğimizin teminatı gençlerimizin daha nitelikli eğitim öğretim süreci geçirmesi içindir. Bilindiği üzere 2023-2024 eğitim ve öğretim yılı yarı yıl tatili 22.01.2024 tarihli pazartesi günü başlayacak olup 02.02.2024 tarihi Cuma gününde sona erecektir. Öğrencilerimizin elde ettikleri başarılar sadece notlarla ölçülemez. Bu başarılar karakterlerini güçlendirmeleri, arkadaşlık ilişkilerini geliştirmeleri ve sorumluluk duygularını pekiştirmeleriyle de ilgilidir. Bu süreçte öğrencilerimizin her biri kendi potansiyelini keşfetti ve bu başarılarıyla geleceğe güvenle adım atmak için hayata hazırlanmaya başladılar.
Zonguldak'ın eğitim başarısı sıralamasında geride değil ileride olduğunu vurgulayan Bozkan, yapıcı eleştiriye her zaman açığım dedi.
Biz şu anda elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Şunu arz edelim, akademik başarı anlamında diğer illerden ya da karşılaştığımız bir ölçekten geride değiliz. Mutlaka eğitimde %100 mükemmeliz dememiz mümkün değildir. Ancak tüm paydaşlarımız elinden geleni yapıyor. Hani başarılıyız diye düşünüyoruz ama başarıda sınır yok ki. Mükemmelde sınır yok. Her gün bir öncekinden daha iyi olmak zorundayız. Yoksa eskiriz. Ben paydaşlarımızın tamamının, okul idarecilerimizin tamamının, öğretmenlerimizin tamamının başarı için yürüdüğünü düşünüyorum.